Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle beraber 14 Nisan Salı günü yapmış olduğumuz Sosyal Bilgiler denemesinin sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Buna göre bu ilimizde 1 aşçılık, 2 ziraat mühendisliği, 3 turist rehberliği mesleklerinden hangilerinin gelişmesi beklenir? Sahip olduğu verimli topraklar ve turizm potansiyeli sayesinde Türkiye'nin önemli illerinden biri olan Hatay, bir cazibe merkezi olmayı sürdürmektedir. Yılda birden fazla ürün alabilmenin mümkün olduğu Amik Ovası'nda pamuk ve buğday başta olmak üzere farklı ürünler yetiştirilebilmektedir. Bunun yanı sıra tarihi ve güzel doğal güzellikleri bünyesinde barındıran bu şehre yerli ve yabancı ziyaretçilerin gerçekleştirdikleri geziler nedeniyle oteller inşa edilmiş, yöresel lezzetleri tadabilmeleri amacıyla da birçok yeni tesis kurulmuştur. Diyor ki buna göre bu ilimizde hangi mesleklerin gelişmesi beklenir? Şimdi aşçılık olur çünkü oteller inşa edilmiş, yöresel lezzetleri tadabilmeleri amacıyla yeni tesisler kurulmuş. Ziraat mühendisliği, evet, pamuk, buğday başta olmak üzere farklı ürünler yetiştiriliyor. Bu mesleğin de gelişmesi beklenir. Bir de tarihi ve doğal güzellikleri olduğu için yerli ve yabancı ziyaretçiler geliyormuş buraya. O zaman ne olması lazım? Bir turist rehberi de olması lazım. O zaman bire ne diyoruz? 1, 1, 2, 3 yani Diyarbakır diyoruz. 2'ye bakalım. Bu bilgiden hareketle solucan gübresi üretiminin 1. Tarımsal verimi artırma, 2. İş imkanı sağlama, 3. Ulaşım olanaklarını geliştirme durumlarından hangilerine katkı sağladığı söylenebilir. Sağladığı yüksek kaliteli verim sayesinde son zamanlarda ziraat sektörünün en çok tercih edilen gübrelerinden olan solucan gübresi girişimci insanlarımıza da ilham kaynağı olmuş durumda. Kimyasal içerik bulunmadığı için toprağa zararı olmayan ve verimi arttıran solucan gübresi satın almak için birçok kişi sipariş vermektedir. Kendi küçük ahırlarından üretim gerçekleştirenlerin yanı sıra kurmuş oldukları işletmelerde çok sayıda insana istihdam sağlayarak üretim yapan kişiler de bulunmaktadır. Şimdi hangilerine katkı sağladığı söyleniyor. Tarımsal verim arttırma, yani böyle bir paragraf gibi görürüz ama bakın içinde hemen dikkatli okursak görüyoruz, verimi arttırdığını görüyoruz. İş imkanı sağlama, evet çok sayıda insana istihdam yani iş imkanı sağlama diyor. Fakat ulaşım olanaklarını geliştirme ile ilgili burada bir cümle geçmiyor. O zaman ne diyorum? 1 ve 2 diyorum. 2'ye Bursa diyorum. 3'e bakalım.
Buna göre bir bölgede görülen ekonomik faaliyetlerin belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Karadeniz kıyıları her mevsim yağış alan bir özelliğe sahiptir. Bu nedenle Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize'nin kıyı kesimlerinde yağış ve neme daha fazla ihtiyaç duyan fındık, çay ve mısır üretimi yaygındır. Erzurum-Kars yöresinde yaz yağışları fazla olduğu için otlak alanlar geniştir. Bu durum büyükbaş mera hayvancılığının bu çevrede gelişmesine etkili olmuştur. Yazları uzun ve güneşli geçen Akdeniz ikliminin etkisi altında olan kıyı kesimler deniz turizminin merkezi haline gelmiştir. Burada neleri görüyoruz ekonomik faaliyetlerin belirlenmesinde? Bakın bu Karadeniz iklimi. Burası karasal ama çok fazla yaz yağışları aldığı için büyükbaş mera hayvancılığı var. Burası da Akdeniz iklimi, yani iklimin özelliklerinin etkili olduğunu görüyoruz. O zaman 3'e ne diyorum? Bursa diyorum. 4. Buna göre bir yerin gelişmişliği o yerdeki insanların tüketim alışkanlığını belirler. 2. Ekonomik faaliyetler yeme içme tarzını etkilemektedir. 3. Sanayi ve hizmet bölgelerinde hazır gıda tüketimi tarımsal üretim bölgelerine göre fazladır. Yargılarının hangilerine ulaşılabilir? Temel geçim kaynağının tarım ve hayvancılık olduğu yerlerde insanların beslenme alışkanlıklarında daha çok o bölgede yetiştirilen tarım ürünlerinin yer aldığı görülür. Sanayi ve hizmet sektörünün ağırlıklı olduğu yerlerde ise restoran kültürü ve dondurulmuş gıdalar gibi çeşitlilikler görülür. Şimdi burada bir yerin gelişmişliği o yerdeki insanların tüketim alışkanlığını evet görüyoruz. Tarım ve hayvancılık olan yerlerde o bölgede yetiştirilen tarım ürünleri, fakat sanayi yani fabrikaların olduğu, hizmet sektörü dediğimiz sağlık, eğitim, bankacılık değil mi? Burada ise restoran kültürü ve dondurulmuş yani hazır gıdalar var. Bu çıkıyor. Yeme içme tarzını etkiliyor evet ekonomik faaliyetler, burada da görüyoruz. Sanayi ve hizmet bölgelerinde hazır gıda tüketimi tarımsal üretim bölgelerine göre fazladır. Evet, restoran kültürü ve hazır gıdalar gibi çeşitlilikler görülür dediği için 4'e ben hepsini söylüyorum. 1, 2, 3 yani Diyarbakır diyoruz. 5. Bu durum Kındıra köyünde aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin gelişmesine katkı sağlamıştır? Kındıra köyü Kartalkaya Kayak Merkezi'ne varmadan önceki son köydür. Kındıra köyünün kaderi Kartalkaya Kayak Merkezi'nin açılmasıyla değişmiştir. Kayak merkezine giden yolun köyden geçmesi köy halkına yeni bir kazanç yolu sağlamıştır. Kar nedeniyle yolda kalan araçlara zincir takıp traktörlerle çekerek kazanç elde etmişlerdir. Turistlerin mola verip konaklayabilecekleri, kayak malzemeleri satın alabilecekleri, kiralayabilecekleri tesisler kurmuşlardır. Burada çok açık ekonomik faaliyet dediği için bakın hep kazançtan bahsediyor. Konaklayabilecekleri yer, kayak malzemeleri satın alabilecekleri yer turistlerin ne sağlamış bunlara? Kazanç. O zaman ben buna ne derim? Para kazandıkları için ticaret derim 5'e.
6. Metne göre aşağıdakilerden hangisi nazar boncuğu üretiminin yöre halkına sağladığı katkılarından biri değildir? Bakın değildir diyor, dikkat edeceğiz. Nazarköy, İzmir ilimizin Kemalpaşa ilçesine bağlı bir yerleşim yeridir. Buradaki insanların en önemli gelir kaynaklarından biri nazar boncuğu üretimidir. Köylü kadınlar genelde erkekler tarafından el emeğiyle üretilen boncuklardan süs eşyaları yaparak satışa sunmaktadır. Gelen yerli ve yabancı turistler ise nazar boncuğu atölyelerini gezerek dükkanlardan alışveriş yapmakta ve yöresel yiyecekleri tadarak keyifli zamanlar geçirmektedir. Şimdi baktığımız zaman kültürel değerleri gelecek nesillere ulaştırması. Evet, bakıyoruz nazar boncuğu var, yöresel yiyecekleri tadıyorlar, yörenin tanıtımı yapılıyor, ticari gelir kaynağı, bakın bunlara gelir sağlıyorlar bunları satarak, değil mi? Fakat burada diyor ki sanayi faaliyetlerinin geliştirilmesi. Ama burada zaten el emeğiyle üretiliyor. Sanayi dediğimiz şey fabrika, hızlı üretim oluyor. Burada ise tam tersi el emeği olduğu için sanayi faaliyetlerinin geliştirilmesi diyoruz. 6'ya Bursa diyoruz. 7. Buna göre verilen haberdeki girişimci ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kendi elektriğini kendi üretti. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde yaşayan KC kendi elektriğini üretti. Elektronik mühendisi olan KC'nin çatıya kurduğu güneş enerji panelleri ısıyı topluyor. Bu enerji inverter dönüştürücü denilen cihazla da elektriğe çevriliyor. Devlet desteğiyle güneş enerji üretim tesisi de kurdu. Üstelik ürettiği elektrik fazlasını da satarak bir kazanç sağlayabiliyor. Hangisi diyor söylenemez diyor. Evet, imkanları fırsata dönüştürmüş değil mi? Başka neler yapmış? Ekonomik olarak gelir elde etmiş. Bakın görüyoruz, kazanç sağlamış buradan. Yenilenebilir enerji kaynağından yararlanmış. Ne bu? Güneş. Biliyoruz ki yenilenebilir enerji, yani hiç tükenmeyeceği düşünülen enerji kaynakları. Bunlar da doğaya zarar vermez. İşte güneş, rüzgar, su gibi. Bu da neyden üretmiş? Güneş enerjisinden ne yapıyor? Elektrik üretiyor. Bakın. Diyor ki burada herhangi diyor bir yardım almadan amacına ulaşmıştır. Ama bakın burada ne diyor? Devlet desteğiyle diyor. Yani devletten destek almış değil mi? Güneş enerji üretimi tesisi kurmuş. O zaman ne diyorum? 7'ye Diyarbakır diyorum. 8. Buna göre Erzurum ve Konya'da farklı hayvancılık faaliyetlerinin yapılmasını belirleyen temel unsur aşağıdakilerden hangisidir? Erzurum'da yaşayan Rıza, bizim yörede yaz yağışları fazla olduğu için gür otlakların olduğu meralarımız oldukça geniş bir yer kaplar. Bu yüzden yöremizde hayvancılık oldukça yaygındır.
Konya'da yaşayan Özgür, bizim yörede bozkır bitki örtüsü yaygın olduğundan büyükbaş hayvancılık için yeterli otlaklarımız bulunmamakta, yaz yağışları az olduğu için bölgemizde daha çok küçükbaş hayvancılık faaliyeti yapılmaktadır. Yani burada neyi görüyoruz? İklimin özelliklerini görüyoruz. Bakın burası yaz yağışları fazla fazla olduğu için gür otlaklar var. Burada büyükbaş hayvancılık. Burada ise daha çok yaz yağışı olmadığı için küçükbaş hayvancılık faaliyeti tamamen neyle alakalı? İklimle alakalı diyoruz. 8'e Bursa diyoruz. 9. Buna göre Yusuf Bey bilinçli bir tüketici olarak aşağıdakilerden hangisine dikkat etmemiştir? Yusuf Bey marketten etiket fiyatı 8 lira olan peyniri üzerindeki bilgileri kontrol ettikten sonra satın almıştır. Marketten aldığı fişi kontrol ettiğinde peynirin fiyatının fişte 10 lira yazdığını görmüştür. Yusuf Bey fazla para ödemesine rağmen herhangi bir işlem yapmadan eve dönmüştür. Yani buna göre diyor ki hangisine dikkat etmemiştir. Şimdi aldığı ürün bakıyor, son kullanma bakın kontrol etmiş, fişi kontrol ediyor. Her şeyini yapmış fakat biz derste ne işlemiştik? Eğer satın aldığımız bir ürünün raftaki yani vitrindeki fiyatıyla kasadaki fiyatı farklı ise düşük olan fiyattan satılmak zorundaydı. Yani ne yapması gerekiyordu? 8 liradan alması gerekiyordu. Ama herhangi bir işlem yapmamış. Neye dikkat etmemiş? Satın aldığı hizmetle ilgili yaşadığı sorunu satıcıyla çözmediğini görüyoruz. Halbuki o haklı çıkacaktı. Çünkü biz tüketici olarak haklarımızın neler olduğunu öğrenmiştik. 9'a bu yüzden Adana diyoruz. Son soru. Üretim, dağıtım ve tüketim konusu. Verilen görselde numaralanmış faaliyetlerden hangisi tüketim aşaması ile ilgilidir? Bakıyoruz. Domates tarlalardan market raflarına kadar geçirdiği domatesin yolculuğunun evreleri verilmiş bize. Domates bakın kamyonlara verilmiş. Buradan nereye gidiyor? Fabrikaya ne yapılacak? Salça. Buradan dağıtım yapılıyor. Nereye gidiyor? Marketlere. Yani kime ulaşıyor? Bize ulaşıyor. O zaman hangisi tüketim aşaması? 5 diyoruz. Yani 10 Adana diyoruz. Çocuklar sorularımız bitti. Bir dahaki testte görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.